Kînem, cotkar û karker, gundî û rêxber, hemû proleter. Gelê Kurdistan, şoriş û volkan, tev di namêtin, agir û pêtin, sorin wek hêtûn, agir çaxesûn, ava biteqin, dinya dihêjî, tev tê tu agir, dijmin dikujî, kînem. Hey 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 kînem. Hey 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 kînem. Hey hey.
Diyarbakır, Ameda Rengîn. Gelê me hêja bi rûmet û delal rojek şên e. Güzel Diyarbakır'ımız, bu çok güzel bir gündür. Gerçekten tarihe gidecek dostluk, kardeşlik, sevdanın gideceği bir gün. Tarihi bir gün. Benim için de tarihi bir gün. 38 yıldan sonra. Ben buradan ayrıldığımda bir delikanlıydım, bir gençtim. Şimdi bir yaşlı adam olarak geri döndüm.
Ez ji we pir hez dikim. Ez ji vî welatî hez dikim. Ez ji vî bajarî hez dikim. Ez ji vî milletî hez dikim. Serok Wezîrê Tirkiya me hêja Birêz Recep Tayyip Erdoğan bû mîmarê vê roja aştiyê mala xwe ava tev heval û hogirê wî û hikûmeta wî. Değerli Türkiye'mizin Başbakanı Sayın Recep Erdoğan gerçekten büyük bir maya temiz süte kattı ve bugün dostluğun, kardeşliğin gününü kutluyoruz bu sayede. Var olsunlar, sağ olsunlar, ellerine sağlık. Her bunun için emek veren, bunun için yüreği çarpan, bunun için aklı çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Umarım bütün Türkiye bunu düşünecektir. Artık farklılıklar artık yasak edilmeyecek. Biz hep yasaklarla karşılaştık. Yasak olduğu için bu ülkemizden ayrıldık. Kimileri hapishanelerde çürüdü, işkence gördü. Kimileri bizim gibi kaçtı, yıllardan sonra yavaş yavaş dönüyorlar. Ki bugün sayesinde çok değerli Kürdistan Bölgesi'nin Başkanı Sayın Mesut Barzani de bu konuda çok olumlu, olumlu düşünceleriyle yaklaştı ve bu değerli insanları güzel Diyarbakır'ımızda bulmak, görmek gerçekten herkes tarafından sevindirici bir şey. Hêla herkesi bi rastî Serokwezîrê Hêja Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Hêja Kek Mesut Barzani hêvîdarim ji vir wa xelkê me, xelkê Kurd û Tirk û xelkê din Ereb û Laz û Çerkez û kîlvî welatî hene destê dostiyê dirêjî hev bikin, ji hev do hez bikin. Û em Urfa jî li benda me yî, îbo tu çi bêje kale?
Wela te ez çi bibêjim te got. Merhaba ji we re. Min navê îro ev kir. Min got îro eydî ye, eydî. Eydî barış e.
Şivan kardeşime çok teşekkür ederim. 37 sene sonra tıbkırati bacarime.
Berxudar bî bî.
Berxudar bî.
Em her Urfa'yê jî.
Erê.
Em her Trabzonê jî, Stenbolê jî.
Aynen.
Em herin Enqereyê jî.
Fark niye? Ha Laza, ha Çerkez, ha Aleviye. Ha Kurda, ha Türkiye. Fark niye?
Kî bo aştiyê xebat bike ew baş e.
Erê. Kim barışa hizmet verirse diyor,
Onun ellerine sağlık. O güzeldir.
Yok, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperiz. Barış için kim elini taşın altına koyarsa o benim başımın üstündedir. Biz Şivan kardeşimle buraya ne şöhrete geldik ne şana geldik. Şöhrete de doyduk, şana da doyduk. Bizim bir tek ihtiyacımız var, o da barıştır.
Bu ülke ne tarihler gördü, ne devirler geçirdi biliyorsunuz. Sümerler, Akadlar, Elamlar, Babiller, Medyalar, Persler, daha niceler, Abbasiler, Osmanlılar. Ve şimdi yeni bir devir. Bu devir de dostluk, barış devri, demokrasi devridir. Demokrasiye ihtiyacı var bu ülkenin. Dünyaya düşen her insanın özgürce yaşama hakkı vardır. Kim olursa olsun, hangi dilde, hangi kültürde olursa olsun. Sayın Başbakan Almanya'da hatırlıyorum 3 sene önce demişti ki, asimilasyon bir insanlık suçudur. Bir günahtır. Bundan sonra bu ülkede asimilasyon da olmayacak. İnsanlar özüyle yaşayacak ama dostça, kardeşçe, birlikte.
Şimdi garip bir köylü anlatın mı fıkrayı? Gundiyekî rabiye sibeda nêriyekî her der berfe. Berf bariye. Mangekî wî heye, mangê wî jî nexweş e. Desta xwe vekire gote ya Rab, ya Xwedê, zarê zêçê min birçî ne, na çito bikim? Va berfî çito pakim? Got ku ya Rab, ku tu bixwazî tê vî berfî kakî, tê mangê min jî rakî, ama tu nakî, nakî. Yani biz istersek karı saman ederiz. Yaralı hasta olan ineğini de kaldırırız. Ama bazılarımız buna çengel yapıyor. Nedir bu? Engel yapıyor. Şimdi muhalefet olduğu yerde, muhalefet olduğu yerde barışın olması mümkün değil. Ama her şeye rağmen her şeyin sahibi sizsiniz. Bu halk her şeyi başarır.
Me erê we gelekî carî stran ji me bîstine, müzik bîstine. Lê car car mirov dixwaze ya dilê xwe jî bibêje. Diyarbekir bi bedene, bedenê çar derî hene. Her deryak şahidê welatê me ne. Bila hûn zivan zanibin li dilê şivan çi hesret, elem û derd û keder hene.
Megri megri, dayı megri, megri megri, babo megri, megri megri, dayı megri, megri megri, babo megri, megri megri, babo megri, megri megri, dayı megri, megri megri, babo megri, megri megri, dayı megri, megri megri,
Dayê megri, megri megri, dayê megri, megri megri, dayê megri. Megri, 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 dayê megri, bavo megri, dayê megri, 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 aştî wate, barış geliyor ağlama.
megri. Vay vay.
Megri, İbo megri, cano megri, dilo megri.
Dayı megri, canım, megri megri,
Diyarbakır bi zindane, keç û xortê me di nav dane.
şivan megri, megri megri, dayı megri.
İşkenceyi, axîne, hawarê, emanê. Ev çi devre, çi deme, çi zamanı. Bi xêr hatin li ba me Recep Tayyip Erdoğan'ı, Mesud Barzan'ı.
Buraya ayak bastıkları için ve bu güzel bayramı bize yaşattıkları için iki liderimize de teşekkür ederiz. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere ve değerli misafirimiz Sayın Mesut Barzani Bey olmak üzere şeref vermişler, toprağımıza ayak basmışlar. İnşallah bu bir atılımdır. Sayın Barzani'nin dediği gibi bu cesur adımlar gerektirir. O cesur adımlara da sahipsiniz. Diyarbakır.
Silav ji bo her kesê me guhdar dikin, dilê wan ji bo aştiyê davê, heşê wan ji bo azadiyê dixebite. Her kesên dixwe silav û rêz ji bo hemû dünyayê, dünya ke aştî xwaz û delal û silav û rêz ji bo Serokê Berêz Mesûd Barzanî, silav û rêz ji bo hemû Bülent Arınç hêja birêz û hemû hevalên me yên din gelek mesûl û wezîr li vêrê ser sera û ser çava hunermendene.
İnşallah.
Xelkê Diyarbekirê kesê ji derve hatine, mîvanê hêja, em ji we hez dikin. Em hinekî.
Heyecanın eger kusurek çêbû me efû bikin, em her gav li xizmeta we ne.
Aynen. Aynen.
Carek de em ê bi organîze, bi rêk û pêktir, teknîkê baş em ê werin ba we, welatê xwe bigerin konser.
Hûn ê emir kin, hûn ê emir kin em ê werin.
Hûn ê emir kin em ê werin. Baş e. Siz emredin, siz emredin, biz gelelim.
De bi xatirê we.
Yeter ki dostluk, kardeşlik, barış eli her zaman birbirini tutsun.
Aynen, aynen, aynen.
Sağ olun. Ez we hez dikim.
Ben son kez bir şey söyleyeceğim.
Çavê min in, roniya min in. Em ê dîsa dibînin.
Son kez bir şey söyleyeceğim. Şimdi eğer benim bu samimi söylüyorum. Bütün kameralar da bizi izliyor, bütün dünya da duysun. Benim eğer erkek bir çocuğum olursa son herhalde olacak öyle tahmin ediyorum. Adını Barış koyacağım. Adı Barış olacak.
Yê min jî çêbû ez ê navê wî bikim aştî.
Bikim aştî erê. De bi xatirê we.
We maç dikim. Xêr bibînin, xweşî bibînin. İnşallah em dîsa dibînin.
İbrahim abi çok teşekkür ediyoruz. Siz burada kalıyorsunuz. Başbakan gelecek şimdi buraya. Başbakanımıza davet edeceğiz. Evet, barış adına, kardeşliğimiz adına bugün bu güzel atmosferde bizlerle olan değerli sanatçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bayrakları bir görelim bakalım. Tüm bayrakları görmek istiyoruz. Analar ağlamasın diyen, barış olsun, kardeşlik olsun, huzur olsun diyen milletimizin hizmetkarı geliyor. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.